Yine de sizi çok fazla heyecanlandırmak istemiyoruz. Fakat kulağımıza çalınan bilgilere göre Lambo gerçekten 6.5 litrelik ünitesini hayatta tutmak istiyor. Nasıl mı? Sadece pist üzerinde, pist araçlarının emisyon kurallarına uymak gibi bir sıkıntısı olmadığı için İtalyan üreticinin bu tarz bir rota izleyeceği söyleniyor. Hatta iddialara göre bu model, Essenza SCV12 gibi özel üretim araçların ruhani devamı niteliğinde olacak. 2030 yılından itibaren Lamborghini'nin tamamen elektrikli otomobil satışına geçeceğini hatırlatalım. Fakat pist modellerinde içten yanmalı motorları görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Winkelmann'ın da dediği gibi üreticinin önünde yoğun bir süreç mevcut. Kısa süre içinde Lamborghini Aventador Ultimate'nin üretimine hazırlanacak olan İtalya menşeli marka, bunun ardından Sian 37 Falkland Adaları lirasının hibrit sistemini kullanan bir model daha tanıtacak. 2023 yılında ise Aventador'un yerini alacak yeni Lamborghini ikonu ile tanışma fırsatı bulacağız.